<laughs>
Fahrettin bir görse hemen öğrenir.
Fahrettin Başkan.
Nerede oturduğunu görürüz. Olur mu?
Camlardan bordo bereler falan giriyor böyle. Attım davet, gel.
Oh.
Geldin mi birader? Hadi gel oğlum.
Hasan bizde üç tane şey var. Çernobil maskesi var. O dışarı giderken biz onları tabii.
Kaç tane var oğlum?
Üç tane.
Ciddi misin? Bana da versene bir tane.
Hı.
Ama davet attım.
Tabii. Benim abimin bir de babamın.
Vay be. Oğlum bunlar çok pahalı değil mi lan?
Oğlum abim şey gitti ya askere. Askerden almış üç tane.
Çaldı mı?
Komutan hediye vermiş üç tane.
Ya yürü lan, çalmış demek.
Sor lan abime. Al. Sor.
Git çağır abi abi.
Al. Söyle. Söyle Hasan.
Alo. Abi çalmışsın sen.
Hı.
Hediye verilirmiş askerde ya. Allah'ım yarabbim.
Hediye vermezler ki zaten.
Ha işte ben de onu diyorum.
Ama yalan söylüyor. Üç tane değil bir tane.
Evet tamam.
İstiyorsan vereyim sana.
Ver.
Biz ne yapacağız? Ya ölürsek?
Oğlum vereyim mi diye soruyorsun, <laughs> Allah Allah, ne yapayım Allah Allah.
Sonra.
Adama bak ya.
İnsan bir düşünür.
Vermeyeyim mi diye sor o zaman.
Yok verme ölürsün diye. Ölürsün diye sor be.
O zaman sen de bana sor. Oğlum sen özelsin gidersin. Sana ben maske vereyim. Hiç demiyorsun. Terbiyesiz.
Terbiyesiz sen biliyor musun? Aa ölürüz diye ezik.
İşte ben nereden diyeyim oğlum, Allah Allah, maske mi var benim?
Ben asker gitmeyeceğim. O seni almazlar ki asker.
Dur dur, ben şimdi burada bir sürü adam öldürüyorum. Bak ölüyorum.
Değil mi? Bilmiyorsan seni asker almazlar.
Kim almıyor oğlum beni asker?
Ben almıyorum.
Beni, beni askere almayanları ben vuruyorum koçum benim.
Ben de vuruyorum.
Birader hazır mısın?
Ama ama Salih'i hiç kimse asker almaz.
Niye, nereden biliyorsun?
Salih'in benden izin alması lazım. Oğlum ben özel hareket. Halil abi.
Ne diyorsun dayı ya? Birader sen hayırdır?
Ömer'le ben gideceğim.
Ne yapacaksın?
Bir özel hareket olacağız Ömer'le.
Anlamıyorum ki.
Ömer'le Ömer'le.
Ömer nerede, nereye gideceksiniz Ömer'le?
Şimdi özel harekat olacağız.
Ha, o S A T komandosu olmak istiyordu.
Hı. Sen sen ne olmak istiyorsun?
Ben o şey F on altı pilot.
Yok yok. Çok tehlikeli işler bize lazım.
Oğlum pilotla havada uçuşacağım böyle, tamam mı? Pa pa bombaları bir atacağım, tamam mı? Bitti bu kadar.
He. Çok tehlikeli iş oğlum, sen bize lazım.
Ne diyorsun lan?
Tehlikeli iş yok tehlikeli. Niye öyle işte?
E tamam oğlum, tehlikesizmiş var ya, Allah Allah. Sen ne diyorsun ya birader? Halil adamsın koçum benim, aferin, böyle in işte aşağı. Hadi şimdi in aşağı abi, ben burada kolaçan edeceğim. Diyeyim ki hayırdır birader diyeyim. Adam vuramadım ya. Birader. Halil var mı lan orada silah milah bir şey herhangi bir?
Var.
Versene bana. Birader. Oo ben armorumu alayım da şuradan, sen çalma benim armorumu. Birader.
Oğlum orada silah varsa bırak alma.
Al.
Hiç silahım yok.
Al burada silah var.
Aa, almışsın. Hırsız.
Lan yok almadım orada işte. Adam var, adam adam nerede abi?
Değiştirmişsin.
Adam sen mi kapıya vurdun lan öyle?
Evet.
Oğlum niye öyle şeyler yapıyorsun? Gel şurada adam var. Gel adam öldürek. Gel gel ayrılma da.
Orada klon klon.
Adam bize doğru yaklaşıyor burada. Gel gel gel. Tamam düştü salak.